Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en ucuz fiyata garantili düşmeyen Instagram takipçi nasıl satın alacaksanız bununla ilgili fiyat bilgisi de vereceğim site sosyalmedyam.com. Hemen videonun açıklama kısmında site linki mevcuttur. Fiyatları güncellemiştir. Onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar size. Evet, şu an zaten siteye kayıt olduğunuzda kategori bölmesi geliyor. Olmaz zaten fiyat listesinden de bakabilirsiniz. Burada bütün sosyal medya hesaplarınıza takipçi, beğeni, yorum, izlenme gibi bütün işlevleri alabiliyorsunuz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi 99 gün garantili Instagram takipçi 5.84 lira. Fiyat gayet uygun. Piyasada en ucuz fiyat diyebilirim. Bunun yanında Instagram 365 gün, yani bir yıl garantili servisi 6 lira 8 kuruş. Fiyat gayet uygun arkadaşlar. Birazdan zaten sizlerle testte yapacağız. Şimdi ilk önce şu hesaba göndereceğiz. Bunda görüyorsunuz 150 takipçi var. Yani deneme amaçlı buna bir atacağız. Şimdi mesela örnek veriyorum. Kayıt olduğunuz sosyalmedyam.com'a hesabınıza takipçi alacaksınız. Bu hesabı alacağım. Görüyorsunuz 150 takipçisi var. İlk önce bakiye eklemeniz gerekiyor. Zaten bakiye ekle bölmesi aşağıda mevcut. Diğer videolarda da onu anlatmıştım, göstermiştim. Burada servisin açıklama kısmında özelliği yazıyor, okuyabilirsiniz dileyenler. Burada diğer servislerde en popüler servisler var. Zaten biliyorsunuz. Evet, bu serviste takipçi almak için bu bağlantı yerine bu serviste ve şu iki garantili serviste kullanıcı adınızı direkt yazabiliyorsunuz. Kus girdi, yani kuş girdi diye bir hesap. Buna şu anda biz miktar olarak 100 adet veriyorum. 58 kuruşa denk geliyor. Siparişi verdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Siparişi verdikten sonra en kısa sürede başlıyor. Bakın bundan önce bir tane daha verdim. Bunu niye verdim onu anlatacağım. Bakın telafi başlat butonu gözüküyor. Bu telafi siparişiniz tamamlandıktan her 24 saatte bir hesabınıza telafi sağlayabiliyorsunuz. Yani düşüş olmuyor bu serviste. Bunu söylemek istiyorum. Bakın sipariş vermiştim, anında tamamlanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen gelmiş. Şu anda görüyorsunuz bakın. Gelmiş şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Yani saniyeler içerisinde hızlı, yani gayet hızlı bir servis. Hem bu hem şu 1 milyon yazan. Bunda da hız gayet iyi. Bu şekilde arkadaşlar siparişimiz tamamlandı. Siparişiniz tamamlandıktan sonra bakın şunu da yapmışım zaten.
Burada telafi başlat var. Bu telafi başlata belirttiğim gibi 24 saatte bir bu tuşa bastığınızda herhangi bir düşüşte aldığınız miktarda herhangi bir düşüş olursa anında telafi sağlıyorsunuz. Bu şekilde fiyatlar gerçekten mükemmel. Herkese öneriyorum. Bakın burada en çok satılan hizmetler var. Mesela 2.95'e var, 2.75'e var, 3.34. Onlar mesela zaten garantili olanların yanında 99G ya da G ile başlıyor. Yeşil bir garanti işareti oluyor. Zaten diğer hizmetlerde siz göz atabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.